Eledim eledim, höllük eledim, aynalı beşikte bebek beledim. Büyüttüm besledim, asker eyledim, gitti de gelmedi, buna ne çare? Yaktı yüreğimi, buna ne çare? Hepimiz yerlerden duymuşuzdur bu türküyü. Ve fakat benim her kulağıma çalındığında höllük kelimesini merak edip dururdum. E, o kadar merak ettiysen açıp sözlüğü baksaydın ya deyişinizi de duyar gibiyim. Ama hayır, öyle değil işte. Her şeyin bir zamanı var. Bazen dimağımıza aldığımız bir kelime hayatımızda yeni bir şeyi temsil ederek girer. Mesela merhume kelimesini ilk defa ninemle birlikte öğrenmiştim. Rahmetli ninem, annemin ne kadar çok yıkıldığını çok iyi hatırlıyorum. Annesinden sonra doldurulamaz bir boşluğa düştüğünü de. Ama bana mutluluğun tarifini soracak olursanız, hala fırsatınız varken annelerinizin ayaklarının altını öpün der, susarım. Bu dünyada, bu hayatta okuduğum en güzel, en akıcı kitaptı annem. Henüz neyin ne olduğunu bilmediğim çağlarda tanıştım onun kokusuyla. Hem aç karnımı doyurdu, hem de körpe dimağımı, hem de karşılıksız, bedelsiz, saf, tertemiz. Ve artık büyüdük. Bizi ağlatan tek şeyin elimizden alınan oyuncak olduğu gamsız devreleri atlattık. Ama hala ihtiyacımız var ona. Annemize, onun sıcak kucağına. Peki elimizi her uzattığımızda sorgusuz sualsiz kollarını açtığından beri ne değişti? Hala menfaatsiz, hala çıkarsız bizi kabul edecek yegane liman o. Hala en güzel koku anne kokusu. Belki de kimimiz annelerimizin nenni nenni diye çağırdığı o kadife sesi hatırlıyoruzdur. Ne güzel zamanlardı. Geçmiş zaman olur ki hayali cihan değer. Gün geldi, devran döndü, evlat büyüdü. Vatana feda etmek için evladına veda eden bir ananın ağıdıydı bu. İşte höllük odur ki eskiden kundak bebeklerinin altına bez yerine serilen topraktır.
Ananın vatan anadan bebeği için devşirdiği bir avuç toprak, vatan anayla fedakar ananın bir anlaşmasıdır. Bir alışveriştir, bir borçtur. İleride uğruna ölünen, o güzel gözlerine inceden serilen o topraktır bu. İşte Anadolu böyle yiğit analarla dolu bir coğrafya. Asırlardır, çağlardır vatana, millete hizmet şuuruyla el bebek gül bebek büyüttüğü evladını, gülünü kendi elleriyle toprağa verir ana. Neyse, muhabbet uzar. Müsaadenizle şimdi sözü hatırladığımız kadarıyla şehit oğluna şu okuyacağımız mektubu yazan anneye bırakıyorum. Onların şahsında bütün şehitlerimizi saygı ve rahmetle anıyor. Bütün annelerin o pamuk ellerinden öpüyorum. Çanakkale'ye cenge yolladığı evladından uzun zamandır haber alamıyor. Başlarda mektuplaşıyorlar ancak sonradan bu durum kesilmiş. Çünkü oğlu şehit olmuş ve anacığım başlıyor söylemeye. Oğlum Hasan, üç aydır ki mektubunu almadım. Gece gündüz hayır duanızdan geri kalmadım. Sen onbaşı olmuş idin Akşehir'den giderken, çavuş oldum diye yazdın tabur cenge girerken. Zafer için her cengine yedi hatim adadım. Allah korusun ocağımda sensin kolum kanadım. Çünkü Hasan'ın ağabeyi de babası da şehit düşmüşler. Ama asla geri adım atmıyor anacığım. Diyor ki, Yaradanım sana nasip ederse şehadet, odur kulluk hakka vatan millet için ne devlet. Ve tam da bu sırada Ceng'in çetin geçtiği haberi kendisine kadar ulaşıyor ve ne yapıyor biliyor musunuz? Hem kendisini teselli etmeye hem de evladını teselli etmeye başlıyor. Geçen gece ben bu cengin rüyasını görmüştüm. Sevincimden ağlayarak hayır diye yormuştum. Plevne'de yatan şehit baban gelmişti, Hasan şehit oldu diye bana müjde vermişti. Sonra gördüm sağ elinde yükselmişti bir bayrak, bu bayrak ki Müslümanın şanlı namus gömleği, cana minnet bilin onun uğrunda ölmeyi. Sen düşünme, millet bize gözü gibi bakıyor. Şükür bolluk zat zahire her taraftan akıyor. Eğer köyde ölen kalan var mı diye sorarsan, konu komşu eşi dostu hatırlayıp anarsan. Muhtar gelin Ahmet şehit olmuş, haber geldi dün. Mevlid oldu, şenlik oldu, düğün oldu bütün gün. Köy giyindi kuşandı hep namazgaha gittiler. O şehidin rahmetullah duasını ettiler. Yeri belli olsun diye mezarını kazdılar. Bir taş dikip üzerine Ahmet şehit yazdılar.
Kurban kesilip hatm-ı şerif indirildi hep ona, gönderildi onun gökte yatan şanlı ruhuna. Mektubu şöyle bitiriyor canım anam, diyor ki, Muhtar gelin Ahmet şehit olmuş ya hani, onun bir de köyde bekleyen nişanlısı var. Yanına gitmiş ve o nişanlısı şehidin arkasından bir şeyler söylemiş, çok hoşuna gitmiş. Koşa koşa gelmiş, o kızın söylediklerini oğluna anlatıyor. Dedi Ahmet beni artık ahirette beklesin, ben onunum, utanmasın, beni haktan istesin. Kaderim bu, şehit olmuş benim şanlı yiğidim. Kız kalırım, varmam ere, ben de canlı şehidim.